Evet arkadaşlar, Rektör Bey'den böyle bir hizmet almak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Bir de biliyorsunuz en fazla bizim fakülteye geldi. Bu konuda ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Var mı fikriniz?
Evet, afiyet olsun.
Sağ olun hocam.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı.
Keserseniz ekmek. Ekmek alıyor mu? Afiyet olsun. Alayım mı? Alayım alayım.
Arkadaşlar Rektör Bey biraz bol kepçe koyuyor, haberiniz olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, sizin için bir sürpriz galiba değil mi? Rektörümüzden böyle bir...
Teşekkür ederiz ilginizden dolayı.
Bülent Bey, sizden de dinleyelim eski bir e, fakülte mezunumuz olarak.
Eski mezun olarak, evet. Valla çok keyifliydi. Kardeşlerimizle birlikte olduk. Ee, Rektör hocam da burada. Onlara teşekkür ediyoruz. Gerçekten de e, yani bizlerin bir parçası, denizciliğe de verdiği destekten dolayı fakültemize çok daha e, layık olduğu yerinde ilerisine geçeceğinden eminiz. E, ülkemizde gerçi denizciliğin şeyini kuran ilkokul olma, şey, ilk üniversitede olmak kadar şey değil. E, sor- sorumluluğumuz yüksek. Onu da başarıyoruz.
Sağ olun, size de çok teşekkür ederiz. Bu pazar günü katıldınız.
Teşekkür ediyoruz.
Çok uzaktan geldiniz. Sağ olun, var olun.
Sizlerle de gurur duyuyoruz. Sağ olun.
Arkadaşlar size de çok teşekkürler.
Afiyet olsun hocam.